Game of Thrones'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüzle e, hikayeden devam edeceğiz tekrardan. E, Edgar Storm'da kalmıştık e, sanırım. Bakayım bir. Evet, Ed- Edgar Storm'da kalmıştık. Piç ve paralı askerde yani. Şimdi arkadaşlar gücümüzü e, diğer videomuzda halletmiştik. Şimdi burada da tekrardan hikayemize devam edeceğiz. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. İlerlediğimiz yere kadar gideriz. İlerleyemediğimiz yerde de e, tekrardan güce doğru gideriz. Edgar Storm kardeşim benim. Selamun aleyküm. Ey yavrum ey. Oğlum akıllı ol la. Güzel bir e, güçlenmemiz olmuş arkadaşlar. Oğlum var ya, biraz daha güçlenmemiz lazım aslında. Gel bakalım. Uuu şey. Neredesin lan? Kardeşim sen niye sürekli arkamdan bana saldırıyorsun? Hı? Öldürek de. Keşke şey alaydık. E, kutsama alsaydık. Neyse. Şimdi bununla idare ederiz.
Oğlum gerizekalı mısın? Önümde ne duruyorsun lan? Oğlum. Ah. Hadi be kardeşim. Ölüyorsan öl, ölmüyorsan beni uğraştırma ya. Güzel. Aa, bir daha yedi. Ya kardeşim. Güzel. Sıkıştırın oğlum köşeye. Çıkı, sıkıştırın. Gel buraya. Oo, güzel. otuz beş K. Aa. Abi öleceğiz şimdi. O değil de öleceğiz. Öleceğiz dayı. Öleceğiz. Güzel. Abi kalkana kadar bir tane daha çekeyim şunun kafasına.
Vur vur vur. Güzel. İşte bu kadar dostum.
Thank you.
Hayatımızı sana borçluyuz dostum. Kardeşim de ne yakışıklı ama. Hızlıca geçelim burayı. Evet, Edgar Storm ile kampa geri dön. Hadi gidelim bakalım. Arkandayım dostum. Edgar Storm. Adam harbi karizma. Akbaba tüneyini geri almak için her türlü yardıma ihtiyacım var. Hallederiz kardeş. Ben sana en güzel şeyi yapacağım. Yardımı yapacağım. Desteği yapacağım ama şunları önce toplamam lazım kanka. Bunlar bana lazım. İçerideki adamlarla ilgilenmeliyim. Hallederiz. Önce bir şunları alayım. Arkadaşlar bu arada oyun hakkında çekmemi istediğiniz ne olursa söyleyebilirsiniz bana. Elimden geldiği kadar sizler için videosunu çekerim. Yeter ki siz isteyin. Güzel. Hadi Edgar bir şeyler yap. Oğlum öldürdükçe geliyor lan sanki bunlar. Neyse şunları bir alayım. Oo, burada bir sürü şey var lan. Veli nimet bunlar. Veli nimet bunlar arkadaşlar. Ya kardeşim. Anam. Bir yarası. Şimdi kardeşim. Ee, hemen imalata giriyoruz. Bir şey imalat diyorum. Özür dilerim. Özür dilerim. Bundan birkaç tane. Tamam. Bunları da alalım. Ondan sonra devam ki arkadaşlar. Moringen kampına girdik.
Ya niye hep subayları ben öldürüyorum ya? Buraya gel buraya. Gel buraya. Oğlum öleceğiz lan ya. Güzel. Seni halledeceğim. Bu İşte bunu tek getirdiniz mi arkadaşlar? Tamamdır. Ondan sonrası kolay. Önemli olan denk getirebilmek. Güzel. Evet, işte bu kadar dostlarım. Ve bir tane daha mı subay var? Oğlum ne çok subay var lan. Geldim, geldim. Ne haber dayı? Hmm. Önemli olan bu vuruş yapabilmek arkadaşlar. Bu dördüncü e, vuruş gerçekten sağlam.
Emir subaymış bu da. Gel bakalım. Adamı hoşafa çevirdik ama. Hop. Hikayeye devam ettiğimiz güzel oldu arkadaşlar bu arada. Bayağıdır gerçekten e, şey yapmıyorduk. E, hikayeyle ilgilenmiyorduk. Şimdi bunların bir de büyükleri vardır. Öyle tahmin ediyorum ben. Evet, tahmin ettiğim gibi bir tane daha emir subayları var. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gerçekten uzun zaman olmuştu ilerletmeyeli. Apça ne yapıyorsun apça? Ah! İyi güçlenmişiz ama arkadaşlar. Keşke kutsama alsaydım. Onu unuttum. Kutsama gerçekten çok iyi oluyor böyle e, şeylerde. Bayağı etkisi oluyor. Ama sen oğlum ben seni öldüreceğim lan. Hayırdır lan sen? Oha kardeşim sen.
Benim için önemli olan bu. Hayırdır lan sen? Ha? Daha yeni şekil yapıyordun bana. Oğlum, hala şekil yapıyor lan adam bana. Kafasına kafana vurayan. Burada bir tane daha büyük ihtimal var. Ondan sonra öyle tahmin ediyorum sadece. Ama Morin'in kaptanı varmış lan burada. Kardeşim yerde. Aa! Güzel. Şimdi nereye gidiyoruz? Tarla askerlerin kaptanı Danilo'yu yen. Oo, tahmin etmiştim. Kardeşimle kapışıyoruz ha. Ya neden? Şimdi nedense ben de bossları daha çok, daha çabuk öldürüyorum arkadaşlar. Daha iyi öldürüyorum bilmiyorum. Boyu olarak büyük olduğu için mi? Daha basit geliyor bana. İşte bu. Edgar kardeşim sen de hiçbir işe yaramıyorsun ki ama gerçekten. Keşke can alsaydım ya. Tüh. Doğru zamanda doğru hareket yapmak arkadaşlar çok önemli bu oyunda. Öleceksin Danilo.
Ha gayret, ha gayret. İyi, fazla darbe yemedik en azından. Edgar sen niye vuramıyorsun kardeşim? Hep niye benden bekliyorsun ya? Çok az kaldı. Vay kardeşim benim. Ah. Edgar sen niye bana adam akıllı destek çıkmıyorsun kardeş? Hmm.
Well fought, bastard. But you win only a battle, not the war. Next time, perhaps the winds blow my way, huh?
Next time I'll put a...
Ha! You may try. War is long, and so...
They all...
Ve Danilo. Normalde bedavaya insan öldürmem ama bunu bunu eğlencesine yapacağım. Kardeşim baya sağlam bir elemanmış.
They can't have much men left after.
Evet, bu görevi de hallettik yani kısaca. Evet, temel beceri şeyimizi de aldık. Şimdi iki ihtiyacımız yok şu an ya. Arttırabileceğim bir şey yok. Daha başarılarımızı alalım. Ekstra bir şeyimiz var mı? Bu ne? Bunları alayım. Bunları da bir satayım.
Burada da yanlış şeyleri satıyorduk. Tamam. Şimdi onların yönetimini giriş yapacağız. Hmm. Neyse arkadaşlar, burada bitireyim. Ee, diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edelim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.